Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber Noobcraft'ta kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yine merkezde giriş yaptım. Ee, kendi dükkanımda. Videoya girmeden önce dükkan alanına şöyle geldim. Baktım çok güzel satışlar olmuş ve hiçbir şeyim kalmamış. Kadın varmış biraz. Ama çok yakında bunların stokları hep yenilenecek maşallah dükkanımız. Hoppa. İyi satış olmuş. Bu akasyadan çok. Ha. Ah canım, istek bırakmışlar burada. <laughs> Olur ne olmaz diye. Heh. Gördüğünüz gibi kırk yedi tane elmas, on beş tane noob coin kalmış. Kazanmışız. Kalmış diyorum ya. Kazanmışız. Maşallah dükkanın ee, şeyleri iyi. Getirileri iyi. Bunları bir e, video dışında yenileriz. Baksanıza. Yapalım. İnşallah. İyi. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle bir adet bambu farmı ve bir adet de şeker kamışı farmı yapacağız arkadaşlar. Onun için şeker kamışları için şuraya şu şekilde bir alan açtım. Ve e, malzemeler yetmezse zaten daha ayarlarız. Bu tarafı kullanmadım. Bu tarafta da bunlar olduğu için. Ha bu arada şunun verimine gelelim. Ee, videoyu bitirdikten sonra yirmi dakikalık, aynen on on beş dakika, yani yirmi dakika arası bir A F K bıraktım ve bu kadar elde bal şişesi elde ettik arkadaşlar. Ee, ve şu kadar da gördüğünüz gibi, hatta şunun yarısı falan da olabilir. Ee, bal peteği elde etmiş bulunmaktayız. Bunu daha tabii çok farklı bir şekilde, yani yedi tane değil de on ve kat kat yaparsanız daha da çok güzel bir şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi burada ne pişiriyormuşum ben? Büyük ihtimal kaktüs pişiriyormuş. Tamam. Yukarıdaki boyalarda getirdim. Ee, üst kattaki. Hepsi burada. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ve aşağıda bir yer kazdım. Onları da gösterelim, göstereyim sizlere. Çok fazla da bir kızıl taş için biraz da diamond buldum. Gördüğünüz gibi bu alanı kazdım. Ee, altınlarımız falan orada duruyor. Şöyle göstereyim. Kırık taş. Burası. Burası. Ve burada. Bunları elde ettim arkadaşlar. Kırık taş lazım oluyor bu arada. Taş lazım olduğu için öyle kırık taşla kazdım ve şu sistemi değiştirdim. Gördüğünüz gibi komple toparladım burayı. Ee, Torch Tower mı deniliyordu buna? Öyle bir şey deniliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde bir torchlardan sinyal olarak ilk önce sırayla onu şu şekilde gösterebilirim.
Sırayla çalışıyor. Gördüğünüz gibi hepsinde bu şekilde itekliyor. Bu şekilde olması daha iyi oldu. Öbür türlü yaptığım zaman sıra ne hikmetse çalışmıyordu. Anlamadım, anlamadığım bir şekilde. İkisi. Yok, şu üstteki ikisi çalışmıyordu. Geri kalanlar çalışıyordu anlamadığım şekilde. Şimdi sıkıntısız bir şekilde Torch Tower'ın hepsi çalışıyor sırayla. Bambu farm için buraya bir yer açtım. Hem burası olacak hem de arka tarafta iki sıra. Yani bir, dört, beş, beş elliden on, on tane on sıra yani bambu farmımız olacak arkadaşlar. Ve şöyle bir yer yaptım. Büyük ihtimal burayı değiştireceğim. Buraya yani beğenmedim. Şu kısmı deseni. Yerler bu şekilde olur. Belki altlarına ruh kumları atabilirim. Biraz daha hızlı yürüyelim burada diye. Şu sesi seviyorum. Gördüğünüz gibi. Duvarlar bu şekilde olacak tahminimce. Duvarlar bu şekilde. Bu desen hoşuma gitti. Baksanıza şu şekilde gördüğünüz zaman. Tek şu kısmı değiştireceğim. Yine üst kısmı böyle olur. Belki burayı betonla veyahut da e, hani biraz da eski yani orta çağ tipiyle gittiğimiz için burayı ona göre uyarlayabilirim. Veyahut da modern de yapabilirim içeriği. Yani o hayal gücü bize kalmış bir şey yani. Bunlar güzel güzel çalışıyor bakın. Hop attı bir tane hatta. Ah, aldı oradan. Daha getirecek. Güzel. Ee, arıları çoğalttım. Ee, hatta dışarıdan arı kovanı yakaladım. Bir tane çıktı içlerinden birinden iki. Birazını buraya getirdim. Birazını buraya. Hatta bunları da e, besleyerek çoğalttım. Hatta burada şeyimiz varsa biraz daha besleyebiliriz. Çengimiz varsa dokuz tane varmış. Tamam. Gelin bakayım. Sizleri bir besleyeyim. Bir tane daha çıkarsa seni de besleyeceğim. Tamam. Evet, dediğim gibi bir adet şeker kamışı farmı ve bir adet de <clears throat> bambu farmı yapacağız. İlk öncelikle bambu farmımızdan başlayalım arkadaşlar. Lan eksik, toprak eksik. Ha, üç tane üstüme gelmiş. Ha. Toprak sanki burada olacak diye. Aynen, toprağımız vardı burada. Nerede o? Bir tane varmış. Yat. Ah.
Hı, şuraya atalım onu. Bize yani bir, iki, dört, beş, altı tane ekstradan bambu getirmiş olacak bize. Hatta beş bambuyu alalım. Şimdiden dikelim buraya. Hoppa. Sonracığıma bunu alalım. At. Ee, daş lazım. Daş. Dedim, istemediğimiz kadar var. Evet, bir unutmuşum orayı herhalde de bir baktım geldim, ters koymuşuz. Tam da hatırladığım gibi. Ha, aynen. Böyle bu şekilde. Şimdi tek eksiğimiz yukarıya sinyal çekmek. Ee, bunlardan ver. Farklı blok olarak kullanalım. Tamam, şunu kır, şunu kır. Redstone'larımızı yerleştirelim. Ay, aklım çıktı. Bir tane buraya, bir tane buraya. Yan ters koyma onu. Aha. Şöyle. Hmm, aslında şunu şey yapacağız. Tamam. Bir saniye bir şey bak deneyeceğim. Okey, açabiliyoruz. Hunimizi ver. Bir adet hunimizi de yerleştirdiğimize göre artık tamam. Burayla bir işimiz kalmadı. Şu çıkalım tekrar. Tamam. Gelmedi. Şurayı kapat.
Tünel vagonu yapmayı unutmuşuz. Tünel vagonumuzu yapalım. Tünel vagonu koyacağım. Heh. Okey, bu kadar. Bunun olayı bu. Sonra efendime söyleyeyim, üstümdeymiş zaten. Her yere bunlardan kullanıyorum. Bunlar hoşuma gidiyor. Tamam, aslında şurayı bakın koymasak daha güzel olur. İnci yardımıyla tekrar çıkalım yukarı. Ben de ondan tekrar çıkalım. Ee, crafting table yok burada. Table ne odun vardır. Bu da var. Crafting table önemli anam babam. Crafting table'ımızı hatta buraya atarım ama önce şuraya bir koyalım. Yarım basamak yapalım. Tamam, bundan koyalım. Hemen. Burayı cam çekmeyeceğim ben ama bunu buraya koydum. Oraya da bir adet crafting table atalım. Şöyle eşit gözüksün. Bir an gözüme simetri gözükmedi. Hoş olmadı. Hoş durmadı gözüme bence. Bu şekilde güzel bir şekilde. Şu niye büyümedi lan? Büyüsene oğlum. Hepsi büyüyor. Kırıldı kaç sefer. Sen büyümedin ha. Işığa mı ihtiyacınız var? Ya.